Kahvaltımızı yaptık. Mutfaktan çıkmadan önce yemek hazırlıklarını da yapayım dedim. Ee, biliyorsunuz dünden mantar çorbam var. Bayağı bir var hem de. Ee, elmalı tartım var, tatlım. Eşim dün gece çok beğendi. Ben bugün pilavla karnıyarık yapacağım. Şöyle dört tane patlıcanım vardı. Bunu airfryer'de kızartacağım. Bütün işlemlerini airfryer'de yapacağım. Böyle çok temiz oluyor yani. Çok hoşuma gidiyor. Pirincimi henüz ıslamadım. Bunu yemekten bir, bir saat önce falan e, pilav hazırlıklarına başlarım. Bu şekilde arkadaşlar bu kızarsın. Sonrasında gerisi kolay zaten. Ben temizliğe başladım arkadaşlar. Patlıcanlarım kızardı. Onu airfryer'de bıraktım. Benim terliklerin kokoşuna bakar mısınız? <laughs> Herhalde bunu alalı iki seneden fazla olmuştur. Daha henüz hiç dışarıda giymemişim. Bunu bir elbiseyle kombinlemek lazım. <laughs> Ay ne kadar çok seviyorum ya. Ben terlik giymeyi çok severim. Böyle peluş kokoş şeyleri de çok severim. Ayakkabılarımı düzenleme yapacağım şimdi. Düzenle düzenle bitmiyor zaten. Şimdi arkadaşlarım koridorumu tozunu aldım, sildim, süpürdüm, ayakkabılarımı düzenledim. Ee, sadece böyle kedilerin tırnağını kaşıdığı platform var ya, e, onun bir tüylerini alacağım. Sonrasında burayı artık bitiriyorum. Kedilerimin mamalarının kabını şöyle bir temizledim, su kaplarını temizledim. Böyle taptaze, tertemiz koydum. Şimdi de bunların tüyünü alacağım. Evde üç tane kedi olunca böyle oluyor. Ay döndüreyim şunu şöyle. Ne oldu kızım? Bak benim kız yerleri silecek. Bak götürüyor. Yerleri sildim ya. Vileda'yı orada bırakmıştım. Onu götürüyor şimdi. Böyle Alyoş'un. Efendim anneciğim. Tamam kızım. Şimdi Alyoş'un kıyafetlerini şöyle bir yıkayalım. Artık vakti geldi bence.
Şimdi hepsini bir atıyorum. Hepsini bir atıyorsun. Rengi çıkmıyor mu birbirine diyenler olacak. Çıkmıyor arkadaşlar. Çıksa atmam. <laughs> O yüzden rahat olalım yani. Merak etmeyin. Sonucunu da gösteririm gerekirse. Hiçbir şey olmuyor. Merak etmeyin. Ay Alya buraya para falan atmış. Alya. Alya al. Kedileri oynat kızım. Bak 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 bak. Bak.
Aa, bak ben sabun yıkayacağım. Bak yıkayayım.
Size minnoşlarımı da göstereyim mi? Ben buraya azıcık uzandım. Bunlar da yanıma geldiler. Çok seviyorum ya. Her sabah böyle yanıma gelip bir sevgi gösterisi yapıyorlar. Akşam yatarken yatağa girdiğimiz anda hemen yanımıza geliyorlar. Ya bilmiyorum, hep diyorum ki iyi ki sahiplenmişim. İyi ki üç tane kedim var. Ee, Liloş'umu da çok seviyorum. O şimdi biraz ayrı takılıyor ama aslında bana çok düşkün. Gel gel. Uy, güzel oğlum benim. Bak lokumu yiyecek şimdi. Şimdi lokumu yiyecek. Hava da bir bozuyor, bir açıyor. Esiyor. Güneş var. Yağmur yağacak diyorlar ama yağmur da yağmadı. <gasps> Aşkım benim. Şimdi her gün, bakın her gün çapakları temizleniyor. Burunları da temizleniyor. Ee, o yüzden burnunda hiçbir şey göremezsiniz. Üşenmiyorum, burunlarını da temizliyorum. Pis görünmesinler. Ev kedisi olduğu belli olsun diye. İnşallah öbür dünyada bunların mükafatını <laughs> alacağım. Almasam da olsun. Ben bunu karşılıksız yapıyorum. Oy. <laughs> Bırak patimi. Ay patimi bırak demişim. Bırak elimi.
Mama.
Şimdi önce yemeği halledeyim dedim. Yemekleri halledeceğim. Sonrasında temizliğe devam edeceğim. Bugün bir çocuk odasına girişeceğim. Çocuk odası dağıldı biraz. Orayı toplamam gerekiyor. Bu şekilde şimdi pilav yapıyorum. Birazdan da karnıyarığımı ee, airfryer'e atacağım.
Karnıyarığımı hemen şimdi hazırladım arkadaşlar. Airfryer'ı çalıştıracağım. Burada da pilavım var.
Dumanı üstünde. Şöyle peçetesini de alalım. Mis gibi vallahi çok güzel oldu. Yine bir ütü seansı arkadaşlar. İşlerimi bitirdim. Çok şükür. İkindi namazını da kıldım. Şimdi güzel ütü yapacağım. Şurada herhalde bir beş altı parça eşya vardır. Bunları da ütüleyip artık yerine yerleştireyim, kurtulayım. Ee, bir yandan da limonata yaptım. Yani limonata diyorum ama genelde içinde portakal var. O da ayrı bir mevzu. Ee, buzluktan çıkarmıştım. Böyle portakal olduğu zamanlar böyle dilimleyip limonla beraber buzluğa atmıştım. Şimdi bugün çıkardım. Robottan geçirdim. Şekerle, limon tuzuyla karıştırdım. İçine içme suyu ekledim. Böyle sanırım iki saattir falan bekliyor. Biraz sonra onu beraber sizinle süzelim. Ama önce şu ütümüzü yapalım. Ütüler birikti yine. Latte? <laughs> Ne yapıyorsun? Alya da buradan e, dolabın üstüne çıktı da düşmesin diye hemen beşiği buraya çektim. Latte deminden beri yerde bir şey arıyordu. Heh, lazeri arıyor demek ki. Alya lazer tutuyormuş ona. Neyse şurada bir tane tişört anca ütüleyebildim. İkinciyi de ütüledim. Şu kollarını ütüleyeceğim. Daha çok. Çok şükür bitirdim sanırım. Bir altı yedi tane tişört vardı. Şimdi bunları yerine asacağım. Siyahları ayrı, beyazları ayrı askıladım. Ütüm bitti. Şimdi kızım e, pilavını yiyor. Ona pilav koydum. Pilav istedi kendisi. Ben de şuraya meyve suyu yaptım arkadaşlar. Çoğunluğu portakal. İçinde az miktarda da olsa limon var. Süzdüm güzelce. Kaba koydum. Çünkü yemeğin yanında biz bir şey içmek istiyoruz yani. Genelde ayran oluyor ama dışarıdan meyve suyu almak da istemiyoruz. Dedim kendim yapayım. Zaten buzluğa atmıştım. Yarın eşim evde olduğu için muhtemelen bunu tüketir.
Latte. Latte. Gel, gel, gel.